Defne, yarın gerçekten parti yapacak mısın? Parti yoksa Eda'lara ders çalışmaya gideceğim de. Karar vermem gerek.
Tabii parti var. Bizim evde. Annem hazırlığa başladı bile.
İyi o zaman.
Peki sen gelecek misin partiye? Yoksa ders çalışmaya mı gideceksin?
Pastalı bir parti varken kim ders çalışır? Tabii size geleceğim.
Tamam o zaman.
Tamam, görüşürüz.
Selam aşkım, ne haber?
Hoş geldin, hayrola?
Onur. Kaç gündür içim bir türlü rahat değil. Geçen gün Gümüş'e çok sert davrandım galiba. Tamam, hala çok kızgınım. Yaptıkları büyük eşeklik ama düşündüm de bizim birbirimizden başka kimimiz var ki sığınacak? Kızsam da onu anlamaya çalışmalıydım. En azından söyleyeceklerini dinlemeliydim. Hem artık bu durumu benim kabullenmem lazım. Aşkım ne dersin, yanına uğrayıp da konuşsam mı bir?
Sen bilirsin Pınar.
Onur, iyi misin sen? Sanki aklın burada değil gibi.
Ne olsun Pınar, işim çok. Gümüş'le aranızda olanları konuşacak vaktim yok sadece. Kocaman insanlarsınız. Aranızda halledersiniz nasılsa. Hadi sen Gümüş'e uğra, ben de işime bakayım, tamam?
Allah Allah.
Bahar'cığım ben biraz yukarı çıkacağım çünkü halletmem gereken işler var. Şirkete tekrar dönmem artık, tamam mı?
Tamam canım. Yalnız pazartesi sabahki toplantıyı unutayım deme. Biliyorsun büyük gün. Kreasyonun yer alacağı büyük mağazalar zinciri var ya. Onun yöneticileriyle tanışma toplantısı. Kaçırmak istemezsin herhalde.
Yok canım, merak etme, toplantıya geç kalmayacağım.
Gümüş.
Hah.
Hafta sonu ne yapacaksın? Yani bir planın var mı? Yapmayı planladığın bir şey yoksa beraber takılırız biraz diye düşündüm ha. Ne de olsa sen de ben de yalnızız.
Bilmiyorum ki, alışveriş falan yapmam lazım ama kesin bir şey düşünmedim.
Aa, benden gizlemeye çalışma. Sanki içinin kan ağladığını bilmiyorum. Ben de yaşadım aynı şeyi. Dertleşiriz hem biraz ha, ne dersin?
Yani daha bir plan yapmadım. Hem Melek yokken evde yapmam gereken işler var, onları bir halledeyim.
Ya biraz da kendimize vakit ayıralım değil mi ama? Neyse, sen şimdi işine bak. Ben seni ararım hafta sonu, konuşuruz neler yapacağımızı.
Tamam canım, görüşürüz.
Görüşürüz.
Böyle gizli işler çevirsen elin ayağına dolanır tabii.
Gümüş.
Merhaba Pınar.
Merhaba, ben de sana uğrayacaktım. Müsaitsen eğer.
Ne demek canım, aşk olsun. Tabii ki müsaitim. Gel odama gidelim, sana bir kahve ısmarlayayım.
Gel Pınar'cığım geç şöyle. Hoş geldin. Geç. Ne haber? Ev cadısı nasıl? Doruk nasıl?
Nasıl olsun Gümüş? Birinin dersleri, diğerinin uykusu, gazı idare ediyoruz işte. Aslında ben seninle konuşmaya geldim. Ben geçen gün fazla ters davrandım. Ama anlamaya çalış. İkinize de çok kızdım. İnsan sevdiklerinin göz göre göre acı çekmesine dayanamıyor. Hele sizin gibi birbirini tutkuyla sevenler böyle saçmalıklar yapınca ben de kendimi tutamadım işte.
Haklısın.
Hay hay bir dakika bir şey söyleme. Bak ben düşündüm. Ben ne söylesem, ne kadar kızsam da bu sonuç değişmeyecek. Bir saniye izin ver, bir dakika bir sözümü bitireyim.
Pınar işte bu.
Ben artık bu konuda konuşmamaya karar verdim. Bundan böyle bu durum beni ilgilendirmiyor. Yani bu ayrılığı ben kabullendim Gümüş.
Mehmet? Nereden çıktı bu yurt dışı gezisi? Hem de böyle aniden.
Ya yeni bir bağlantı. Daha net bir şey yok. Ön görüşme için gidiyorum da.
Ne bileyim hiç haberim olmadı da. Önceden bilseydim ben de işlerimi ayarlardım, beraber giderdik.
Doğru söylüyorsun da kaptan. Biraz kafamı dinlemeye ihtiyacım vardı. Böyle bir iş çıkınca da işte fırsatı değerlendireyim dedim.
İyi, öyle olsun. Ne zaman döneceksin?
Uzun kalmayacağım. Pazartesi sabaha döneceğim.
Tamam. İyi yolculuklar sana.
Sağ ol.
Dikkat et.
Hı hı.
Ne haber Mehmet, çıkıyor muydun?
Evet, işim var, çıkacağım birazdan.
Ya Mehmet nasılsın? Biliyorum bu aralar çok anlamsız bir soru bu. İnsan acı çekerken nasıl olabilir ki?
Pınar'cığım iyiyim. Sandığın kadar kötü değilim ben. Sen merak etme ne olur.
Hadi canım bana yutturamazsın şimdi. Ama bak merak etme, zamanla daha iyi olacaksın. Hem ne zaman istersen biz senin yanında oluruz. İstemediğin sürece bu konuda kesinlikle yorum yapmayacağım. Ne de olsa bu durumu kabullenmemiz lazım artık, değil mi?
Pınar, destek olmaya çalışmanı anlıyorum. Yalnız acele çıkmam lazım. Bunu daha sonra konuşalım.
Mehmet ama ben...
Hoşça kal.
Şunlara bak ya. Benim dışımda herkes çoktan kabullenmiş zaten. Allah Allah.
Gümüş? Senin ne işin var burada?
Unuttun mu? Artık bir arabam yok. Bu saatte taksi bekleyerek vakit kaybetmeye de niyetim yok.
Haklısın canım benim. İyi yapmışsın.
E o zaman hiç vakit kaybetmeyelim. Sen valiz toplayacaksın bir de.
Ya yola çıkacağız neredeyse, söylemeyecek misin hala? Nereye gideceğiz?
Hı hı. Hayır.
Ya lütfen Mehmet.
Söylemeyeceğim.
Ne olur söyle ya.
Merak et biraz.
Çok pissin.